Evet arkadaşlar, dışarıda ses geli, geli, geliyorsa çok özür dilerim. Çünkü dışarıda motor tak çalıştırıyorlar sanırım. Bak yine geliyor. Ee, ben en iyisi camımı kapatayım arkadaşlar, bir saniye. Evet, şimdi daha kısık geliyor. Şimdi devam edebiliriz.
Kızımı
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber e, telefonumdaki uygulamalara bakacağız. Şimdi alıyorum. Telefonumu aldım. Evet, şimdi açalım.
Ee,
Ah! Kamera düştü, kamera düştü.
oo.
Ben de düştüm. Annem geldi. Arkadaşlar görüşürüz.
Sana geldi.
Şimdi kendinize iyi bakın. Ben şimdi kapatıyorum, annem geldi. Görüşürüz, bay bay. Of. Annem geldi ya. Of ya.
Ya.
Kapıyı çalar şimdi.
Kızımın dedesi geldi. Nehri de sevmiyor. Nehir bir taraftan dede diyor, sen bir taraftan. Hangisi seviyor? Biri kara boncuk, biri mavi boncuk.
Bekleyelim bakalım, gelecek şimdi.
Hani çapçap? Hani çapçap?
Ah, tam tahmin. Girer misiniz? Ya kızım birazcık dikkatli ol ya.
Ne oldu?
Burnuma vurdun kapıyı. <clears throat> Geç anne geç. Ben yukarı çıkıyorum kızım. Tamam anneciğim.
Niye? Ama nehir gibi sen basamıyorsun. Nehir ayaklarının üstüne duruyor, sen duramıyorsun.
Kızım Ayşe, sen yemek yapar mısın? Ben çok hastayım.
Sen dün nehrin iki küçüsü birden çıkıyor.
Oh, tamam anne tamam. Oh be.
He. Seni, seni sollayacak işini.
Ne? Oh.
Özledi. Dedeyi özledi.
Hı hı.
Ben biraz annesini
Evet. Devam.
Bak.
<sighs> Hmm.
Ne ondan oluyor ne dededen oluyor.
Sen yiyeceksin mi? Ben yemeyeceğim kızım, sen ye.
İkisinden de oluyor. Hani baba?
İyi.
Baba hani?
Tencereyi alayım. Kendim makarna yapayım ya.
Hani baba?
Şöyle yağ dökelim.
Dedesi var. Çünkü ben dedemi çok seviyorum. Hem kızım. Ben dedemi seviyorum. Senin uğraş var mı? Hiç tutmadı.
Şöyle makarnayı atayım.
Hakan abi şeye mi gidelim mesela? Tedaviye mi gidelim?
Bir makine bulduk ama
İyi ama herhalde ayakta gezdiğine göre.
İyi iyi. O onu yıktı, kopardı.
Tamam. Şu yağın kapağını da kapatayım artık.
Eliye koydu gezdi kız yaptı.
Tamam çıkıp. Şunu şöyle koyalım.
Bugün üç günlük işte.
Ama oldu. O kadar da bak.
Bize dört sene.
Ee,
Anneme çorba yaptırıyorum. Ben yemeyeceğim daha doğrusu. Bunu da çorba bu. Tabak.
yüz yirmi.
Haftaya da kalkıp derken şeyde gece
Hoku pokus.
Ha.
Kime vereceğim?
Kim ben mi? Versin işte. Hasan dedi ben vereceğim hepsini. bin üç yüz. Ben şuraya
Al anne sana çorba. Ya kızım yemeyeceğim dedim.
sekiz kişi.
Of neyse yiyeyim.
yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk, otuz daha.
Hmm. Beni gördünüz. Beni gördünüz.
Durmuyorsa
Ne etmiyorum?
öyle üç yüz lira işte para yani otuz lira eksik.
yüz, yüz yirmi, yüz yirmi.
Hepsinin kelime Hasan ne güzel Hasan ne güzel Hasan.
O ben dedim ben ki dedi yok ben vereceğim.
Gökhan
Kendileri
Gerçi Gökhan çalışmıyor.
çalıştı.
Kimse versen olur. Onun ihtiyacı var.
Tabii var. O gençti.
Babam çalışsın, ben bir şey demiyorum, ben çalışsın.
Yani adam yok.
Çok Çalışsın diye ben demiyorum ki çalışmasın diye.
Şeye, pisliğe gelirken buraya.
Bu oyunu dağıtıyorum artık.
Sarın dedi.
Film bitti son. Görüşürüz.
Çocuğu var.
He, annem dedi.